İşin en kötü tarafı şu. E, susanlar, yani konuşanlar değil, susanlar, konuşması gerekenler.
Hmm. Susanlar.
Şimdi Milliyetçi Hareket Partisi'ne suikast yapılıyor diyorlar. Efendim, tü, e, Milliyetçi Hareket Partisi'ni e, tuzağa düşürmek istiyor diyorlar. Geçmişte Devlet Bahçeli, Koray Aydın gibi e, birçok belediye başkanları vardı. Haklarında bir iddia ortaya atıldığında hemen görevden alıyordu. Git aklan gel diyordu.
Geçmişti. Ne kadar geçmişti?
Yakın, Yakın gelecekti. Yani Hüseyin Sözlü bile Adana Büyükşehir Belediye Başkanı.
Hmm. Ya Cumhur İttifakı'na katılmadan önce mi?
Evet, onlar katılmadan önce.
Yaklaşık olarak.
Şimdi böyle bir geleneği olan Milliyetçi Hareket Partisi ve Genel Başkanı nedense cinayeti işleyen ve işletenler hakkındaki iddiaları görmezden ve duymazdan geliyor. Halbuki M H P'ye bir suikast, M H P'ye bir kötülük planları varsa birilerinin, onu çürütmenin en güzel yolu bu iddialara ilgili isimleri bir kenara koyup hadi evladım gidin Türk mahkemelerinde yargılanın gelin, temizlenin, aklanın, yine e, sizi e, saflarda e, yerinizi aldırırım diyebilirdi. Bunu bekledik biz hep kendisinden. Ayşe Ateş hanımefendi, rahmetli Sinan'ın annesi, babası, kız kardeşi, hepsi de bunu seslendiler. Devlet Bey cinayet işlemez, işletmez dediler. M H P'nin burada bir suçu yok dediler. M H P'ye kriminal tiplerin sızdığını ve bunun da onları bağladığını, bunların cezalandırılması gerektiğini söylediler. M H P'nin cezalandırılmasını isteyen bir Allah'ın kulu yok ki. Ne burada yok, var ne bir başka yerde. Hiç kimse böyle bir talepte bulunmuyor. Ben dahil, Ramazan dahil. Yani bizim derdimiz Milliyetçi Hareket Partisi'nin şanlı mazisiyle, mücadelesiyle, fikriyatıyla olabilir mi yani? Ama her yapıya A K P'ye FETÖ'cüler sızdığı gibi, C H P'ye FETÖ'cüler sızdığı gibi her yapıya böyle kriminal tipler sızabiliyor. Bunlar zaten çeteydi. M H P'ye sızarsak bu kutsal kimlikle daha iyi korunuruz. İşlediğimiz suçların bedelini ödemeyiz duygusuyla çeteleşmişler. Bol para kazanmışlar. Bir oligarşik yapılanma elde etmişler. Şimdi M H P'de bunlara karşı e, e, genel başkan bunları koruyor olunca M H P bunların maskesi, koruyucu kalkanı olmuş. E, bizi de dolayısıyla M H P ile sanki karşı karşıyaymış gibi bir hale düşürüyorlar. Bizim böyle böyle bir şeyimiz yok. Ama siz çeteleri, kriminal tipleri böyle önemli bir hadisenin e, e, en e, yani en çarpıcı şekilde, net bir şekilde isim verilerek suçlanan isimleri o korursanız, e, yargılatmazsanız ve böyle bir ve böyle bir mahkeme tiyatrosu oluşturursanız, polis şefinin bile sahte bizim tuttuğumuz tutanak bu değil, bu başka derseniz,
Görevde tutarsanız.
Hı hı.
e, konuşanı, itiraf edeni, doğru görev yapanı, davacıyı tehdit, hala tehdit edebiliyorsanız, Türkiye'de her şey bitmiş demektir. Bakın bunları konuştuğumuz için biz de topun ucuna geçmiş oluyoruz. Ama elhamdülillah korkmuyoruz. Bir kere öleceğiz, onu da adam gibi ölelim. Sinan öldü mü? Sinan ölmedi, ölümsüzleşti. Ölen kimler biliyor musun? Bu cinayeti savunanlar, bu cinayeti teşvik edenler. Hem de öyle öldüler ki geberdiler. Onları bu millet hep lanetleyecek. Canlıyken de lanetliyor, korkudan belki seslendiremiyorlar ama yemin ederim size ölüleri bile lanet okunacak yıllarca bunlara. Onun için tekrar buradan sesleniyorum. Türk milliyetçiliğini düşünen, Türk milliyetçiliği fikrinin asaletine gölge düşmesin isteyenler, Türk milliyetçiliğinin iktidar olmasını isteyenler, Türk milletinin birlik ve beraberlik olmasını isteyenler, Türk milliyetçilerinin tekrar buluşup birleşmesini isteyenler bu cinayete karşı çıkmalı, bu cinayete bulaşmış kim varsa şikayetçilerin şikayeti dikkate alınarak herkesin yargılanıp aklanana kadar masumiyet, doğru söylüyor hukukçular. Yani herkes e, yani suç hesap verecek ama ma, e, şey yapana kadar, yani e, yargı e, sonuna kadar herkesin masumiyet ilkesiyle, yani işte M H P'de Ayşe Ateş veya birisi şu yaptı diyerek onu katil görmek, suçlu görmek, hüküm vermek doğru olmaz.
Hesap vermeli.
Yargılansınlar. Eğer Türk yargısının elinden beraat edip çıkarlarsa söyleyecek bir şey yok. Ama böyle polis şefinin <laughs> itirafıyla yani e, tutanak değiştirilirse, uyduruk deliller toplanırsa, yani neredeyse, yani ben mesela o mahkemede o katilin o kadar konuşmasını hazmedemiyorum, kabullenmiyorum. Dalga geçer gibi Sinan Ateş'i kendi şeyi vurdu diyor, dayısının oğlu vurdu diyor. Neredeyse diyecek ki Sinan Ateş kendisi bize suikast hazırlığı için şey yaptı. Yani böyle iğrenç bir şekilde bugün Ayşe Ateş'in söyledikleri hepsinin altına imzamı atarım.